31 Mart yerel seçimlerin galibi olan Cumhuriyet Halk Partili Anıl Yetişkin Partisi'nin il ve ilçe başkanları, kendisiyle birlikte göreve seçilen meclis üyeleri ve partilileriyle birlikte Aydın Adliyesi'ne gitti. İlçe Seçim Kurulu'ndan mazbatasını alan Başkan Yetişkin, il beraberindekiler daha sonra Efeler Belediyesi Hizmet Binası'na geçti. Belediye önünde coşkulu kalabalık ve belediye personeli tarafından karşılanan Başkan Anıl Yetişkin buradaki topluluğa seslendi. Centilmence bir seçim yarışı olduğunu belirten Belediye Başkanı Anıl Yetişkin, kendisini destek veren başta ailesi ve parti örgütlerine ve tüm partililere teşekkür etti.
Değerli hemşerilerim, yol arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli ama çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bu zorlu bir süreçti. Hep beraber bu zorlu süreçte Efeler'de neredeyse basmadık, kaldırıp, sıkmadık el, dokunmadık yürek bırakmamaya çalıştık. Biz bugün itibariyle resmileşen sonuçlarla beraber Efeler Belediye Başkanı olarak seçim kurulumuza mazbatasıyla ilan edildik. Resmi ilan olmuş oldu. Bundan sonraki süreçte bir Aydınlı olarak, bir Efelerli olarak bu süreci çok daha güzele, bugüne kadar yapılanların üstüne ne kadar koyabilirsek, elimizden ne kadar gelirse gece gündüz durmadan çalışarak hep birlikte, hepimiz birlikte Efeler'i güzel bir kent, mutlu, huzurlu bir kent haline getirmek için ne gerekiyorsa yapmaya ben kendi adıma, meclis üyesi arkadaşlarım ve müsaade buyururlarsa belediye personelimiz adına söz veriyorum. Bu çok önemli. Ben tekrar biraz evvel teşekkürümü sunmuştum ama genel merkezimize, parti örgütümüze, partimizin değerli başkanlarına, il başkanımıza, ilçe başkanımıza, çok değerli milletvekillerimize, ama orada bir parantez açabilir miyim? Evrim Bey çok ekstradan bir efor sarf etti, onu da es geçmeyeyim. Ama en çok da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'na teşekkürlerimi sunmak benim boynumun borcudur. Hep beraber güzel uyum içerisinde bir Aydın'ı, bir Efeler'i yaratmak için onunla beraber çok güzel bir süreç geçireceğimize ben yürekten inanıyorum. Bu Biraz evvel tekrar söylemiştim. Şu dakika itibariyle hiçbir parti ayrımı, hiçbir siyasi görüş, seçimin sonucuna dair hiçbir ayrım yapmaksızın bir çalışma ortamı yaratmak, bir güzel ortam yaratmak, bir dokunuş yaratmak üzere buradayız. Hep birlikte bu güzellikleri yaşamak istiyoruz. Biz hep seçim sürecinde şunu söylemiştik. Bunu söylemeye de devam edeceğim. Hayatım da bunun üstüne kurulu hep. İletişim dünyanın en büyük sorunu. Biz bu iletişimi sağlamak zorundayız. Birbirimizi dinlemek, anlamak zorundayız. Biz bunun teminatını veriyoruz şimdiden. İkincisi, ortak akla çok önem veririm. Tanıyanlarınız bilirler. Bundan sonraki süreçte de ortak akılla yeni projeler üretmek üzere biz yola çıktık. Bunun da sözünü zaten hem sahada hem seçim sürecinde vermiştik. Üçüncüsü de şuydu, vatandaşlarımızla daha çok birlikte olabilmek adına bizim Başkan Mahallede projemiz vardı. Bunu da en yakın zamanda hayata geçirmek üzere söz veriyorum. Ama dediğim gibi hep söylediğim gibi en büyük iki tane teşekkürüm var. Bir tanesi, çok seviyorum bu cümleyi, benim telif hakkı da alayım olmazsa. 1881'de Selanik'te doğan mavi gözlü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığından asla ama asla ayrılmayacağım. Devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim.